Osmanlı İmparatorluğu döneminde basın yayın organlarının İstanbul dışında da hatırı sayılır merkezleri vardı. Selanik, İzmir, Beyrut ön sırada gelen basın merkezi olan kentlerdi. 24 Temmuz 1908'de basından sansürün kaldırılmasıyla birlikte imparatorluğun başkenti bir gazete cennetine dönüştü. 1908'de imparatorlukta 120 gazete yayınlanırken ikinci Meşrutiyet'le birlikte tam 730 gazeteye ulaşılacaktı. Bu yeni dönemde İstanbul'da yayınlanan gazete sayısı da 52'den 377'ye çıkacaktı.
Birinci Dünya Savaşı ve ardından gelen Kurtuluş Savaşı yıllarında gazeteler gibi gazeteciler de değişmişti. Ancak devletin basına yaklaşımı değişmemişti. Mesela 1909'da getirilen kısıtlamalar 1931'e kadar yürürlükte kalabilmişti. Sedat Simavi, gazeteci arkadaşları Sadun Galip, Cihat Baban, Hayri Alpar ve Sait Kesler'le birlikte 10 Haziran 1946'da Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ni kuracaktı.
Şu an ilk kez Kocaeli'de Kocaeli Basın Tarihi sergisi açmış bulunmaktayız. Bu sergide 100 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık gazete örnekleri var. Örneğin Gebze'nin ilk gazetesi 61 yıl önce yayınlanmıştı Gebze'nin.
Avrasya Gazetesi Radyo Televizyon Genel Başkanı Devre Alem programının yapımcısı İsmail Kahraman, Sabancı Kültür Sitesi'nde şahsi bir sergi açtı.
Depremi unutmamak gerekiyor. Deprem yıktı, yaktı, geçti. Aradan 15-16 yıl geçti ama unuttuk maalesef. Ancak biz onu unutturmamak için belgeselci olarak fotoğraflarla, arşiv görüntüleriyle ebedileştirmek istedik. İşte o gazete küpürlerini toparladık o döneme ait.
170 yıllık Kocaeli basın tarihini tanıttı. Sergiyi ziyarette bulunan Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Çetin Gürol, düzenlenecek olan medya çalıştayında İsmail Kahraman'ın sergisini tekrar sunmasını istedi.
Gerçekten Kocaeli basın tarihiyle ilgili elimdeki bilgileri, dokümanları Genç Kocaeliler Derneğimizin düzenlediği etkinlikte sergiliyor. Gerçekten bu mutluluk verici. Kent basını adına, Kocaeli basını adına çok önemli.